Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Girişi asla uzun yapmam arkadaşlar. Neyse. Bugün sadece Trunk'la kasılacağım. Yanında Enes var. Biraz onun sesi gelebilir rahatsız olsanız. Bir de yanında bizim annelerle konuşuyor. Onlar da rahatsız olabilirsiniz. İnşallah sorun olmaz sizin için.
Vada vadalar yapıyor.
Ya Frank. Neyse. Arkadaşlar ultim var. Dolarsa var ya çok fena oluyor. Adamlar yaşamaz zaten benim ultim varsa. <laughs> Son anda ben vurdum arkadaşlar. Frank'a bak. Kötü işaret atıyor. <laughs> Ben burada yıldız oyuncu olmazsam adam değilim arkadaşlar.
Adam olmuyor musun?
Ya nasıl öldüm arkadaşlar ya? Adam bildiğin tek attı. Ya gitti tek attı bana, nasıl atıyorsun tek ya?
Ya nasıl abi? Tek attı bana.
Hadi ya Frank, Allah belanı. Arkadaşlar ben niyeyse kayda başladığım an ölerek başlıyorum.
Evet.
Niye? Çünkü kayda başladığım an kötü. Tamam arkadaşlar, hiç yani hiç oynayamayacağım. Neyse. Du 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 ru ru. Du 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 du. Neyse. Allah. Bismillah. Dal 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 dal. Kaç kaç kaç. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz. Dur dur ulti çok az kaldı arkadaşlar dolmasına. Şöyle bir tane vurdum, ultim doldu. Yes. Ulti doldu mu arkadaşlar? Sıkıntı işte. Bittiniz. Bu ne lan? Ulti mi? <laughs> Yıldız oyuncu olmayı hak ettim bu sefer. Benim yıldız oyuncu. Benim arkadaşlar yıldız oyuncu. 5 kişi öldü. Enes yapma.
Karnım ağrıyor.
Rahatsız oldum lan.
Bir dakika.
Arkadaşlar 12.000 kupa olacak.
Bir dakika bir telefon çalıyor. Ne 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 ne.
Ya ben arkadaşlar 12.000 kupa olayım, videoyu bitireceğim. Zaten az kaldı. 300 kupa falan. Ben yani bu karakter var yani. <laughs> Yani kazanırım değil mi? <laughs> Kazanmayacağım. O KZ'ye bak oğlum, çok güçlü. KZ çok güçlü arkadaşlar. Ulti dondurmamız imkansız. O Trunk'un ultisi çok hızlı doluyor ya arkadaşlar. O çok güzel olmuş işte. Ah.
Yine öldük ya. Hadi bakalım. Leon'dayız artık. Leon ne yapacağım oğlum? Abi kaybettik ya. Al kaybettik. Ya arkadaşlar ne zaman videoya başlasam kaybediyorum ya hep.
Bak uzakta varakta.
Neyse. 1787 mi? Of ya. Çok az kaldı arkadaşlar. Bir türlü olmuyor. Üçlemeyi mi gitsem aslında? Orada iyi verir arkadaşlar. He ben bundan sonra üçlemeye gideceğim.
Ölçemeyi vermiyorum.
İyi veriyor oğlum. Üçlemeyi. Heh, of be. İlk turu kolaylıkla atlattık arkadaşlar. Çok kolaydı.
Video çekiyor bak.
Oh böyle. Hildebert gibi. Kapet'teki Hildebert uçak bosu gibi yendik.
Daha iyi mi?
Ya arkadaşlar bundan hiçbir şey çıkmıyor ya. 11.795 kupa. Çok az kaldı arkadaşlar. 5 kupa. 11.800 kupa olacağım. 5 kupa kaldı ya.
Şu vardı ama hangi arabaydı ya?
Anne kapıyı kapar mısınız?
Ya! Tuluk ya.
Aa, çok fena sıkıyor Leon.
Tuluk şöyle yaptı. Kendine vurdu Tuluk.
Nasıl becerdim oğlum ya?
Onun bana işte. Ya şaka mı bu?
Hadi.
1, 2, 3, 4.
La gelsenize oğlum.
4 tane turunk var.
Arkadaşlar ben şöyle. Uf. Hadi. Leon ölmem lan.
Düşmanlarımda 4 tane turunk var.
Leon ölmeyeyim oğlum.
Şaka mı bu? Bizim düşmanlarımda 4 tane turunk var. Biri de yanımda. Şu an.
Ay gördüm Leon.
<laughs>
Yes be, Leon'u da indirdik.
Öldürmeye gidiyorum.
Tur kazandık arkadaşlar.
Turunk.
Arkadaşlar ben birinci turu kazandım. İkinci turda kazanırım. Kazanırım yani.
Mehmet abiyi öldürmeye gidiyorum.
Buradan şöyle bir gidiş. Şuraya saklanacağım. Abi nereden biliyorsun sen benim nerede olduğumu ya? Collette'e bak. Adam santim santim benim nerede olduğumu biliyor ya. Kaç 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 kaç, şöyle kaç. Colette'i buradan al. Hadi la ölün. Aa, ultiyle kaçmak zorundaydım arkadaşlar.
Ya hayır. Kalbime saklandı.
Aa öldüm ya. Al bunda kaldık şimdi, ne yapacağız? Kaybettik aga. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, kaybettik şeyi. Şey kaldı şimdi.
Kaybettik arkadaşlar malum. Kaybettik şu an, kesinlikle kaybettik.
Ya.
Yaklaşmıyorlar bile, nasıl vuracak bizim şehit? Yani başka yere de geçmesi lazım. Bak çıktı şimdi ölmez. Al dedim arkadaşlar. Sıkıntı oluyor işte bak. Uzak bunlar.
Abo Hatice'ninkine bak hele Allah şuna bak hele.
Seninki çok güzel ha.
Ciddi mi? Bir sana çelme takmış.
Aa, Leon orada mıydı? Görmedim.
Çelme taktığı halde iki elinde üç kişiyi taşıyor.
Vallahi görmedim. Git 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 Leon git. Ölmek istemiyorum.
Ama sonu çok güzel yere varıyor. O yedi yedi var ya, üçüncü yedi de buluyor.
Ölmek için çok gencim. Ölmek için çok gencim.
İnsana çelme takmış değil mi? Çelme takan insanı sevdim.
Aa!
Geçen bir tane koyun yayınladım ya.
Ya arkadaşlar son anda öldüm ya.
Ya Allah.
Müdür bak ortalık çok karışacak.
Oradan nasıl vurdu bana?
Tek tek
Aa.
Oradan nasıl vurdun ya?
var diye.
Neyse Trunk'u yok değiştirmeyeceğim ya. Knockout değil de bir üçlemeye gidelim artık. Üçleme iyi verir arkadaşlar. Enes yavaş, ne yapıyorsun?
Koyunların biri birine diyor ki müdür
Siniri bozdular.
ortalık fena karışacak.
Ya oğlum yavaş ya.
Ben onu yayınladım böyle bir
Turun'u seçtim ya arkadaşlar, şimdi çok güçlü kişiler geliyor.
ilgili olduğu için sanki bir şey varmış da hani ortalık karışacakmış gibi anlatmış ama hep tek tek de beni çok şey yaptı.
Bizim takıma Brock geldi ya. Hadi bakalım.
Ya nasıl olsa adamlara?
Başladık işkenceye. Bence onlar işkenceye başladı arkadaşlar. Ben de Trunk var. Rahatım. Kafam rahat. Kafamda yük yok.
Fatih girdi oyuna.
Eylül'de daha doğru.
Yük yok kafamda. Çünkü o hesabını silmedi. Gelin şunlara biraz bulaşalım arkadaşlar ya. Ben bulaşmayı severim. Hoppa. Oğlum siz benimkine mi bulaşıyorsunuz lan? Gelin gelin, siz benimkine bulaşıyorsunuz. Oh! Bu da indi. Siz benim arkadaşıma nasıl bulaşırsınız lan? La diğerleri nerede? İki takım kalmış. Diğer takım nerede? Diğerleri nerede lan? Ah gördüm sizi. Gelin gelin. Ya bunlar mı kaldı? Gerçekten mi ya?
Adam Frank'in Brawl Pass'ini almış. Senin Brawl Pass'i almış.
Yani nasıl bir şey yok?
Çok güzel bir Brawl Pass.
Ah arkadaşlar tam ölüyordu, vurdu ya. Uçurdu beni. Öleceksin. <laughs> Kazandık. Oo, 3 demeye girdim ya, bir anda kazandım. 11.805 kupa. Arkadaşlar ben bu videoda 12.000 kupa olurum. Ben bu videoda 12.000 kupa olurum. Bu Fatih nereye girdi arkadaşlar? Fatih sil derken yalan söylüyor demek ki. Neyse. Dur şimdi başlayacağız. Halledeceğiz. Şu hemen ben. Arkadaşlar ayrılsak bir şey olmaz. Şimdilik sakin de. Enes yavaşla masa sallanıyor.
Delirdim, 14 kupa olduk.
Ben de bir öncekinde 35 kupa oldum ha.
Ay 14 şeyiz. 17 şeyiz. 16 enerji küpü ve oyunu bitirdik.
Yes sen bakayım, gel gel sen gel. Arkadaşlar ben şu ulti yaptım mı birinin hayatını kaydıracağım. Ben bu ultiyle birinin hayatını kaydıracağım.
Benimkini karartma ne oluyor?
Full canım. Ya bak şunun hayatını kaydırabilirim tabii. Koruma kalkan.
Abi benimkini kaldırma ne oluyor?
Şimdilik saklanacağım şimdilik.
Yavrum seni ya.
Birisi gelsin.
Abi yavrum yavrum sana yapma.
Öyle gideceğim. Garantiye alırım arkadaşlar. Ama bak tek olan birini indirebilirim arkadaşlar. Mesela şu Tungo.
Almayın ya.
Ne oluyor arkadaşlar? Herkes bize sıkmaya başladı.
Ne oluyor?
Nadir ya.
Ne oluyor lan? Herkes bizi sıkıyor. Ya Crow git. Crow yüzünden kaybedeceğiz arkadaşlar ya. Olsa ya Crow. Kaybettik. Neyse. 4 kaldık en azından.
Almıyorlar.
Ya ben yatağıma gidip biraz yatacağım. Gel sen de istiyorsan.
La Fatih hangi takımda? Fatih hangi takımda?
Para olacak.
Neyse. Neyse. Hı. Neyse şuradan. Fatih şu an umurumda değil. Ya oğlum kapat. Ya ne oluyor? Brawl Stars'a geç. Brawl Stars. Aa. Heh. Ya ne oluyor? Heh, geldim sonunda. Oğlum. Takım arkadaşlarımı nasıl yok edersiniz lan? Canım az kaldı. Kaç. <laughs> Şu Byron gelsin, çok güzel olur. Şuraya gelsin, onu yerim. Yiyeceğim onu. Siz de yiyin. Dur. Sizi bir yiyelim biz. Hadi ya, ulti kullanamam. Öldürmeyeceğim. Hadi. Hadi yiyelim. Of. Hadi be. Burada durmaktan sıkılmadım mı? Böyle Brawl Stars'ı dalarsan eğlencesi çıkıyor arkadaşlar. Dalmazsan hiç eğlenceli olmaz. Bak az önceki savaştaki gibi arkadaşlar, dalacağım. Dal direkt. Umursama hiçbir şey. Bak öleceksin. Öleceksin. Niye gidiyorsun ya? Yine dur. Arkadaşlar ben bu videoda belli ki 12 bit olamayacağım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.